Evet herkese merhaba, Perdigital TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü Metin2 videomuzda Titan Kalkan sektörüne giriş yapacağız. Titan Kalkanlara şu şekilde yaklaşık bir 30 won gibi bütçe yatırdım. Aslında bu bütçe bir 40 won doğru gidecek gibime geliyor. Bir Titan Kalkan daha görmüştüm. Bir 40 wonluk yatırıma çıkartalım. Ben daha demin birazcık daha kalkan dedim. Şu artı 7'ler falan oradan geldi. Ya orada bir yatırımdı bizim için. Şimdi bir 8 kalkan gördüm. Bunu bir de 5 efsun sersemliği var, çevikliği var. Yani bu bir 20 won eder artı 9 haliyle. R8'e bizim için basmışlar. Biz de inşallah onu artı 9 yapabileceğiz. Şurada titan kalkanlarımı göstereyim sizlere. R8 düz, tek efsun. Birazcık 5 efsun haliyle var. 5 efsun, 5 efsun ve sersemlikli 5 efsun var. Bu da gayet güzel iş yapacak. İlk önce şöyle iki tane artı 7'miz için malzemelerini toplayıp bir atalım bakalım üste. Geçerlerse gerçekten güzel olur. Daha yüksek denemeler yaparız. Aynen. 8'e bir deneyelim bakalım. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sen de geçer misin? Aa bu yanda. Bir 7 atalım. Bakalım hazırız gibi hissediyorum. Bir kalkanımız düşük seviye kalmıştı. O düşük seviye artı 6'yı bir 8'e doğru götürmeye çalışalım. Olursa tekrardan deneriz. Şu şekilde kalkanlarımızı düzene sokabiliriz. Sırası belli benim gözümde. R8 şöyle kötü efsunları bir önden atarız. Sonra gayet güzel efsunları geçeriz. En azından 2 tane artı 9 kalkan almamız bizi bayağı bir amorti ettirecektir. Şöyle kendi lonca demircimi de basayım bakalım. Bakın gördüğünüz gibi nasıl geçiriyor. Tabi yani her zaman geçirecek diye de bir şey yok ama bir R8'de de deneyelim. Bir par şöyle atalım mı? Gerek yok. Hadi lonca demircisi yapar diye ümit ediyorum. Yaktı. Hep de geçirecek diye bir şey yok tabi. Şimdi başlayalım bakalım. R9'a parşömenle atmak istiyorum. Burada seçim ne olabilir? Demirci el olabilirdi belki ama parşömenle de geçebilir killer gibime geldi. Deneyelim bakalım. İlkini yaktık. İkinci bu da yandı. Üçüncü bu da yandı. Ne yapacağız? Bayağı yanıyorlar gibi. Şunu denedim. Lan bir tane geçse hani diyeceğiz ki ha, geçebiliyormuş falan. Şöyle sonu ikiye de bir demirci el taşı deneyelim bakalım. Demirci taşının da etkisini görelim. Yani bir tane, iki tane.
Şu artı 8'i deneyebiliriz. 2 tane demirci taşı aldık. Bakalım parşöyle geçiyor muymuş? Geçemiyormuş. Baya kötü sonuç aldık şu an. Birazcık üzüldüm. Burada bu arada 30 wonluk simya denemesi yapsak mesela ne olurdu biliyor musunuz? Yani simya bir şekilde yani en kötü 10 won kalırdı. Burada biraz da hiçbir won bile kalmayabilir. Tüm itemler patlayabilir. O biraz tehlikeli. Demirci el kitabıyla deniyorum bakalım. Yandı yine. Sersemlikli. Bu geçse sadece zaten 20 won para eder. Haydi. Oh. Oh be. Allah oh. Bir de en güzeli geçti. Tam bir 20 won amorti aldık. Geri kalanlardan da bir şeyler daha almamız lazım artık. Bakalım parşöyle atalım hadi yine. Parşolarımıza biraz yazık oluyor sanki ama yani geçerlerse artı 8 hali bile 4 won ediyor. Bir tane alabildik. Buradan sonrasında artık lonca demircisinde tekrar 7'ye deneriz o kalanları. Tamam, bir tane 8 alabildik. O 8'in malzemelerini toplarım. Onu bir 9'a deneriz. Diğerlerini lonca demircisinde büyük ihtimal birazdan yakacağız. Ama tekrar deneyelim yine, belli olmaz. Titan kalkan sektörü tehlikeli bir sektörmüş. Onu anlamış oldum şu an. Şunları bir 8 yapabilir miyim? Sen de geçersin be. Oo çok güzel lan. 3. Oo şu an çıksak yani amorti gibi bir şey. Bir tane titan daha buradan gelirse gerçekten efsane olur bu arada. Haydi bakalım, 3 tane R8 titanımız var. Bir tane 9 basabildik. Deniyorum. Çok güzel. Çok güzel. Amorti'deyiz. Geliyor mu? Ah. Hadi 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 hadi. Hop. Ah ah ah. Parşömenle güzel geçirdik. 8'e tekrar deneyebiliriz. Yandı. Hop. Bu da yandı. Hadi bakalım. Son demler gibi hissediyorum. Yanıp bitebilir her şey artık. Şu şekilde biri artı 7 oldu. Diğeri yandı. Bunu deniyoruz. Malzemesi var mı bilmiyorum. Yokmuş. O da yandı zaten. 40 wonluk bir yatırım yapmıştık. Şu 20 won eder rahat rahat. Güzel bir efsunu var. Sersemlik, çeviklik yeterlidir. Şu şekilde de bir yine 16 won edecek kalkanımız var. Toplam 40 won yatırım yapmıştık. 36 olarak geri aldık. Hatta belki de birazcık daha 40'ı geçmiş olabilir. Bayağı bir malzeme harcadık. İn çık bir demirci el harcadık filan durumları da var. Aklınızda olsun. Titan kalkanlar biraz tehlikeli ama bir tane bile artı 9 aldınız mı yani bayağı bir parasını çıkartabiliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.